Üçüncü tema, sağlık ve spor. Doktor Şekeri. Ben hapşırdığım zaman ablam çok güler. Bana her seferinde "Biliyor musun sen çok komik hapşırıyorsun" der. Eğer bir şey söylemezse bu kez ben sorarım. "Abla, komik hapşırdım mı?" diye. Annem bir şey söylemez ama hemen dereceyi koltuk altıma yerleştirir, biraz beklettikten sonra çıkartıp uzun uzun bakar. 2 gündür durmadan hapşırdığım için ablam "Çok komik hapşırıyorsun" demekten, annem de koltuk altıma derece koymaktan yoruldu. En çok da ben yoruldum tabii. Bu sabah dereceye bakarken annemin kaşları çatıldı.
Kızın annesinin kaşları neden çatılmış olabilir?
Doktora gitmemiz gerekiyor kızım. Ateşin de çıktı. Ben "Yaşasın" diye bağırınca nedense çok şaşırdı ve "Tanrım, ne garip bir çocuk bu" dedi kendi kendine. Ben doktora gitmeyi çok severim. Doktorum beni kapıda karşılayıp "Hoş geldin" der ve yanaklarımdan öper. Muayene sırasında biraz sıkılırım ama hiç şikayet etmem. Çünkü muayene bittikten sonra doktorum bana şeker verir. Şekerin adı da Doktor Şekeri. Doktorum bu kez de her zaman olduğu gibi önce beni soydu. Sonra bir yandan annemle konuşurken bir yandan da tahta çubuklardan birini eline aldı. Ben tahta çubuğu görür görmez ağzımı kocaman açtım. O da dilimi çubukla bastırıp boğazıma baktı. Bana "Bu sabah ne yedin bakalım?" diye sorunca her seferinde midemde güzel yiyecekler olup olmadığını kontrol etmek için boğazıma baktığını anladım. Doktorum ağzımdan çıkan çubuğu çöpe atıp bu kez ucunda ışığı olan bir aleti aldı.
Sizce doktor bu aletle ne yapacak?
Kulaklarımın ve burnumun içine baktı. Bir şeyler arıyordu ama ne aradığını pek kestiremedim. Baş parmaklarıyla yanaklarımı aşağıya doğru çekip gözlerime baktıktan sonra "Güzel" dedi. Gözlerimi beğenmişti. Zaten benim çok güzel gözlerim var. Kulaklarımın çevresini ve çenemin altını mıncıklamaya başlayınca çok gıdıklandım ve kahkahalarla gülmeye başladım. Doktorum "Tamam tamam" deyip beni gıdıklamaktan vazgeçti. Sıra göğsümü ve sırtımı dinlemeye gelince ben "Bir dakika, önce şu yuvarlak şeyi ısıt çünkü çok soğuk" dedim.
Kızın sözünü ettiği bu aletin adı nedir?
Bu kez de doktorum gıdıklanmış gibi gülmeye başladı.
<laughs> O şeyin adı steteskop, dedi. Göğsümü ve sırtımı dinlerken bana ağzımdan öyle derin nefes aldırttı ki sonunda dayanamadım. Yeter artık, çok yoruldum. Doktorum yine kahkahalarla gülerken "Tamam, bitti," dedi ve ağzıma bir şeker verdi. Çok güzel bir şekerdi ama hemencecik bitiverdi. Ben, "Bu çok küçük bir şekerdi, bir tane daha verir misin?" deyince bana bir kutu dolusu şekeri uzattı. Al, hepsi senin olsun. Ablana da verirsin. Sen ablamı tanıyor musun? Tanımaz olur muyum? Senin gibi onu da ben büyüttüm. Ya, yoksa annemi babamı da mı sen büyüttün? Yo, o kadar da yaşlı değilim. Ablama şeker veririm ama önce onu muayene etmem gerekecek. Çünkü bunlar doktor şekeri. Muayene olmadan yenmez. Doktorum anneme döndü. Bu çocuk beni çok eğlendiriyor. Önemli bir hastalığı yok. Yalnızca biraz üşütmüş. Verdiğim ilaçları kullanırsanız birkaç gün içinde hiçbir şeyi kalmaz, dedi ve anneme bir kağıt uzattı. Bizim evde çok kağıt var. Bize kağıt vermene gerek yok, dedim ama yine de verdi. Annem, "O kağıt reçete yavrum. Onunla eczaneden ilaçlarını alacağız." Doktorum bizi kapıya kadar geçirdi. Bana "Güle güle" derken hala gülüyordu. Doktorumu güldürmek çok hoşuma gidiyor. Aysel Gürmen, Selen'in şarkısı. Kısaltılmıştır.